Haunch Plate komutu ile birbirlerine bir çizgi ile temas eden iki yüzey arasına destek atılabilir. Selection kısmında kiriş plakası oluşturacak yüzler seçilir. Dimensions kısmında kiriş plakasının kenar ölçüleri ayrı ayrı ayarlanabilir. Kalınlığı değiştirilebilir. Corner Type kısmında köşe türü ölçüsü değiştirilebilir. Chord Plate ile destek için ilave bir bağlantı eklenebilir. Remove kısmında Haunch Plate silinebilir.